Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, G T A beşin değişik bir modunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada e, bu videoya tamı tamına e, otuz beğeni gelsin. Abone olarak da otuz olsun arkadaşlar. Polis ölme vakti geldi. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Arkadaşlar bu arada insan öldürebiliyoruz. <laughs> Ee, şuradan da şöyle atlayabiliyoruz. Ee, atlama buradaydı değil mi? Evet. Ya aa, polis geldi. İnsan öldürdüm diye. <clears throat> Arabanı çalıyorum polis. Aha, ayağını ezdim yanlışlıkla galiba. Lan bir dur be. Şimdi hazır mıyız? İnşallah kaçamaz kapıyı. Öldü. Kaçıyorum. Şunu.
Oh.
Aa! Hmm. Arkadaşlar reklam çıktı. Bu ne be? Ya yemek sepeti nedir arkadaş? Yemek sepeti, yemek sepeti. Emek sepeti mi? Geç mantıklı. Yemek yaparken yemeğini çıkartıyorlar. Hmm. Ay. Ben çarptım be.
Şu polis arabasını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor nedense. Dur şu arabayı ben bir çalayım. İn bundan. Önüne park ettim ki dursun diye. Diye de. Diyet. Ya bir dur arkadaşım sen de. Oo vuruyordu, vuramadı. Şapşı kafa. Oğlum sen de polis ne biçim vuruyorsun he? Dur şunu da öldür. Lan lan. Korktum ya Allah'ım yarabbim. Aa, aa. Arkadaşlar adamını öldürdü de adam. Polis hemen acele etme. Dur ben bineyim senin arabana. Arkaya arkaya arkaya. Aa, oldu. Ben seni bir öldürürsem görürsün ama. Kim kimi itiyormuş. Gel lan buraya baby polis anam. Aa öldü bile. Aa ölmemiş. Lan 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 asna. Oğlum kaç arabayı durdurdum ben de ya. Ay birisi kavga mı ediyor?
Hmm. Sen kayıt mı yapıyorsun oğlum?
Evet. Arkadaşlar çok reklam çıkıyor ya. Arkadaşlar bu arada oyunda silah alabiliyoruz. Ve en güzeli bomba. Ama bombaya param yetmiyor. O yüzden şöyle bir sinsilik yapalım arkadaşlar. Birazcık kudurunca <laughs> yani kötü konuştum ama işte kudurunca payamız geliyor. Ben biliyorum be. Allah'ım yarabbim. Bak polisim sizi tutuklarım ha. Tutuklayamıyorum ki. Keşke yapsam. Adamı polis sandım ya. Anne ödümümü kopardın. Arkadaşlar bu arada e, trafik lambasını gördünüz mü? Havadaydı. Yani arabayla zor vurdum ya. Anam be, polis bir dur ya. Polis bir bırakmıyor ya. Arkadaşlar şu anda ben polisi göstermiyorum. Benim arabam bu arada. Yani benim. Ya polisçi. Bir dur Allah aşkına, bir dur be.
Abi çok yavaş. Aha, kaza yaptık. Lan düzeltme. Ya e, bize bir şey yapamayacaktı. Dur ben şimdi nasıl çıkacağım? Ha, nasıl çıkacağım ben? Arkadaşlar arabamı bırakmak zorundayım ama bırakamam ya. Araba alsam diyeceğim ama param yetmiyor. Ha. Ya binme binme. Arkadaşlar şuralara kaçın, polis beni alamaz. Hı. İnşallah bırakmıştır arkadaşlar. Göreceğiz birazdan. Gelirse önümde şu anda arkadaşlar. Geliyor. Yas bırakmış bakın arkadaşlar.
Alo. Alo. Ne oldu oğlum? Hı. Sude daha kalkmadı. Evet. Aa, ben şey sevmiyorum. Teşekkür ederim bebeğim. Eren de daha kalkmadı ki. Ama Sude daha kalkmadı ki. Hmm.
Ay arkadaşlar polis niye dövdüm ben? Kafam karıştı.
Hadi öpüyorum bebeğim, sağ ol.
Ha saldırıyor. Lan bir durun Allah rızası için. Arkadaşlar görüyor mu polis beni yakalamaya çalışıyor. Beyin yok ama. Aa, kafamdan vurdu ya pislik. Arkadaşlar hastanedeyim. Aa, size has hastaneyi göstereyim. Bakın böyle. Buralar böyle bir şey işte. Arkadaşlar silah sesleri geliyor ya. Hastanenin içine girmiş olmasın bu? Bu nasıldır arkadaşlar? Lan beni mi kovalıyor? Haydi. Oğlum beni öldürdün zaten. Yeter ya. Bir daha mı öldür? Arkadaşlar e, bu arada benim ismim Eren Asil Şan. Kanalın ismini de değiştirdim. Niye güldün?
Uy yerim ben. Ben de annemin yakışıklı oğluyum de.
Bir de oyunu çilen, çilen diye yetiştiriyorlar.
Anam polis kavga ediyor. Aa dur ben o adamı döverim. Hayırdır oğlum sen niye kaçıyorsun adam? Bak kesin şu yaptı şimdi kaçıyor. Gel lan buraya. Puh, vuramadım. Lan ya vuramıyorum arkadaşlar ya. Öldü. Ama ne pis yapıştırdım ya. Tek de bayıldı kız. Dur polis beni de bekle, ben de aracına bineceğim. Polis sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar polis. Şşş, ne yapıyorsun oğlum sen? Sana diyorum. Polis sen kafayı mı yedin? Durun arkadaşlar bir bomba alalım, bomba atalım oraya. Diyelim. Heh. Para yetmiyor mu ya? Şöyle reklamla alabiliyor muyum? Hayır mı? Ya abi ya. Ha, hadi lütfen olsun. Yes, alacağım sonunda. Heh, almışız arkadaşlar. Durun şimdi o adama polise bir bomba atalım gelin. Şurada mı? Bomba burada. Ha burada. Hazır mıyız arkadaşlar? Ve şap lak. Şimdi arkaya gidelim birazcık. Buradan patlatacağım çünkü. Gördünüz mü arkadaşlar, öldü. Dur canım birazcık. Aa polise yapalım. Ee, elinde tabancası düşer. Biz de tabanca alırız. Gelin gelin. Ay abi ya yanlışlıkla attım. Neyse. Arabaları Şimdi ilk önce Abo. Dur bakayım sen. Sen kime çarptın ha? Arkadaşlar bir sürü atalım. Bum. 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 Hazır mıyız arkadaşlar? Sen bir git. Ve of. Adam yaşıyor mu? Ben bir bakalım. Yok, ölmüş. Kızmış. Bu arada ben adam sandım. Ama polis sana da yapıştı. Ay! Yanlışlıkla attım. Aa, polisi polisi kovalayacak. Aa, içine atalım arkadaşlar. Aa ya. Arkadaşlar bombanı. Ya şu yere niye attım ben ya? Adam sanki. Adam da gelmiyormuş. Gördünüz mü arkadaşlar, kız düştü. Silah da alalım. Gene arkadaşlar birazcık da böyle paramız yetmez ama bir tane tabanca. Gel. Yok arkadaşlar, gelmiyor. Ee, araba alalım gelin. Arkadaşlar bir de araba ya inemiyorum. Şaka oldu.
Şimdi mecburen araba çalmak zamanı. Polis, ben araba çalıyorum. Beni tutuklama, tamam mı? Gerçi arabada tutuklamıyorlar. Aa. E, pislik. Arkadaşlar gördünüz mü kamyoneti? Bir de arkamdan göre göre hala gidiyor ya. Pislik ya. İnsan bir ambulans çağırır. Ambulans gördü kesin beni. Arkadaşlar bu arada bunlar ambulans da çağırmıyor. Mesela arabaya işte bayılmadınız, ölmediniz, ambulans çağırmazlar. Anam niye atlıyorsun? Arkadaşlar adamı gördünüz mü ya? Ben döndüm döndüm, başı döndü sanırım. Adamın başını döndürdük ya. Hop yaptı. Nereye gideceğim? Mal mısın? Kenara çekilsene. Arkadaşlar adamın beyni gitti ya. Beynin mi sulandı senin? Bak seni döverim he. What, nasıl geçiyor ya? Niye kenardan geçmiyor ya? Niye çekiyorsun ya? Mal mısın? Arkadaşlar kaçıyordu. Ondan sonra ben bir yapıştırdım. O da öldü. Yani çok pis yapıştırdım. Uf, çıkılmıyor. İnşallah polis gelmez. Polis senin beynin mi sulandı? Arkadaşlar bunların ne oluyor böyle ya? Bak seni de mi döveyim? Vursam düzeliyor mu? Ha düzeliyor. Anam sen ne ara geldin ya? Burada da gelmiş bugün. Yani döner dönmez. Hey, ne yapıyorsun ya? Bak ezerim yaklaşma. Yaklaşma ezerim. Vallahi döverim.
Five thirty-four, Roger, frequency five, clear R thirty-four no one to number three.
Eğlence çıkmaya Evet.
Units clear for one forty-eight North Main Avenue, Stellar not seen.
Gördüğünüz arkadaşlar, ben bir arabayı döndürdüm. Arkadaşlar aynı şeyi yapıyorlar. Ben sadece hapse gitmek
Units clear for one forty-eight North Main Avenue, Stellar not seen.
Yok.
Seven four zero three Buffalo, same transmission, I'll be on post.
Araba çok yavaş. Ya çok az yavaş.
Vallahi benim de araba dostlarım
nine X eighty-four three nine five Charles nine four nine one one over five five six nineteen seventy Chevrolet Coupe.
Polisler geliyor. Kaç kaç. Ha evin üstüne çık. Şey yapamıyorum arkadaşlar. Polisler evine çık. Oğlum niye arabanı ters döndürdün? Arkadaşlar arabasını ters döndürdü. O yüzden ben. Sen beni nasıl olur lan? Ne yapıyorsun? Ya kaçalım arkadaşlar. Bir de siz buraya bir gelin. Lan dur düşme. Lan dur düşme. Düşme. Lan zıplasana.
thirteen eighty sixty-one, thirteen eighty sixty-one, switch to tag two for thirteen Victor six.
Dem. Ya zıplasana. Arkadaşlar ayaklarım sıkıştı. Hı. Çıktım. Ha. Uh. Sonunda çıktım be. Ya bırakmadı mı? Hayır.
thirteen eighty sixty-one, thirteen eighty sixty-one, switch to tag two for thirteen Victor six.
Lan bir dur, bir dur be, bir dur. Lan ne ne? Lan bir ölüm be. Ha, öldüm. Yok tam tam ya çok üçlü durmadan vuruyorlar ya. Of.
Arkadaşlar çok pis vuruyorlar adamlar. Neyse arkadaşlar, bugün bugün videomuz bitti. Hep e, videoya abone olmayı unutmayın ve bay bay.